Bugün merhaba arkadaşlar, bugün Red Ball doğru bitirmeye çalışıyorum. Şu an ben en iyi çok en iyi boss'tayım şu an. O boss'u da yenmem gerekiyor. Yenersem çok güzel bir şey olacak. Öyle bitireceğim. Şunları hepsi almam gerektiği. Arkadaşlar bu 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 bence bu. Arkadaşlar bence bu. Şimdi arkadaşlar Red Ball'un çok hemen şimdi ben Red Ball'un çok çok büyük boss'u öldüreceğim. Çok büyük öküz gibi ama bana birazcık sanki bir küçük geliyor. Değilim. Şöyle Red Ball. Ah, diyebilirim ah. Pap pap pap. Hemen. Çıt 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 çıt. Attım. Ya öldüm ya. Ama iş ölmemiştim. Oğlum bu boss ne kadar zormuş. Zıpla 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 zıpla. Ay. Gele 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 gele. Çağır. Çabuk gel atladı. O değil, değil ya bence. Değil mi arkadaşlar? Değil mi? Videoda çok güzel bir şey olacaktı ya. Tamamdır. Arkadaşlar tamam gösterdim de size bu, bu bossları göstermeye çalışıyorum. Şimdi ilk boss'tan başlayalım. İlk boss zaten çok çok küçük. Aynı benim gibi. Yoruldu vurdum. Yine gittik. Yoruldum vurdum. Geri de gittik. Yoruldum vurdum. Aa! Ben öyle yapmamıştım. Bebeği çağırdı. Vurduk. Allah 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 bismillah. İki tane bebeği çağırdı. Öldürdüm. Şimdi öküz bosslar bebekleri çağıracak. Oğlum onlardan korkuyorum ben. Korkmuyorum ama tırsıyorum.
Alan, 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 alan. Arkadaşlar pardon da azıcık dedim. Şimdi o arkadaşlar iki can, iki can, iki can. Zaten bu boss çok kolaydı. Çok kolay değilmiş. Ya oğlum üç canı kaldı. Up. Up. Hop. Vurdum. Hop. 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 Vurdum mu? Bir tane daha vurdum ölecek arkadaşlar. Çok bak. Arkadaşlar bitirdi bu boss'u. Geldik. Yendik bu boss'u. Bu boss'u yapmayalım arkadaşlar çünkü bu boss çok zor. Ay boss'u zor arkadaşlar ama bu ben beşe oynayacağım. beşte arkadaşlar yani çok kolay ama bitirdim ben. Bu ne kadar zordu biliyor musunuz? Çok zordu en başı. Şimdi ben buraya nasıl yapayım? Ay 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 ay. Öldüm. Ama şuradan biraz daha yapabiliyoruz. Neyse. Öbür videoya geçelim. Hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar bu oyun zaten ne biliyor musunuz? Çok tatlı lan bu oyun. Bu çok tatlı arkadaşlar, biliyor musunuz? Çok tatlı hatta. Bütün ayıcık dünyasını koruyacağız. Bir şeyler diyor burada. Burada em, zaten ben okumayı biliyorum. Zaten ben dokuza gidiyorum. Şimdi bunları, hayır ben dörde gidiyorum. Ve dünyaya geliyoruz. Ne var? Heh. Şimdi biz buradayız. Şu an uyuyoruz şimdi. Oyuna başlayınca tehlikeli bir şeyler gelecek ama onları öldürmeye çalışacağım. Zaten biz, arkadaşlar biz buraya geçmiştik. Çok kolay.
Şimdi şöyle yaparsanız çok güzel olur. Ben oradan geçeyim. Tamam mı? Hop hop. Arkadaşlar şimdi böyle zıplayacağız işte. Şimdi iki canımız var. Zaten şuradan görebiliyorsunuz. Kalbimizi aldık üç. Zıpla. Burada kutuyu alacağız. Kutuyu götüreceğiz. Merhaba, ben senin, ben senin yanında olabilir miyim? Şuraya, burada, buraya git. Şimdi buraya ve buraya hepsi arkadaşları kurtar diyor. Veya Ayıcık Dünyası. Geldik. Biliyorsunuz zaten. Ama çok korkunç değil arkadaşlar bu oyun. Ayıcıklar niye uçtu ki? Oğlum. He, buraya git diyor. Aa, aa burada. Tamam ya, buraya gidiyoruz. Yeni dünya. Ayıcık dünyası. Şimdi ben hastayım diye okula gitmiyorum şu an okulda. Çok hastayım ben şu an. Şimdi burası. Şimdi burada bazı yerler kötü. Basma. Bu, bu, okul, kol, yolu, kap, a, a, kap, sım, ay, a, ı, ı, s, a, s, I, s, I, sar, sar. Bastım ki. Burada kötü bir şeyler var ama bu, burada bizi öldürebiliyorlar. Bakın. Dövüşeceğiz burada. Ben dövüşmek istiyorum. Geleceğim lan. Çat! Kurban gibi uçtu. Burada bir tane var.
Allah. Oğlum ne yapıyorsunuz? Gidin lan. Bir canım gitti, bir canım gitti. Kalp. Oğlum. Yürü git. İşte. Burada bizim kralımız var. Arkadaşlar kral. Evet sağ ol ve o benim. Ver. Sağ annem tavuğa koyacak. Git git git, video çekiyorum. Ya. Ya, o ben video çekiyorum bile kendine geldi konuştu. Sil şimdi o videoyu.
Bekle.
Sil şu videoyu ya, kötü oldu. Oha, ben
Birlikte yiyin.
Patlıyor. Yapmasın. Sana ben aldım.